Şeflerin en sevdiği oyuncakları bıçaklar. Peki doğru ürün için doğru bıçak kullanıyor muyuz? Mutfakta en çok kullandığımız bıçaklardan bir tanesi şef bıçağı. Bunu genellikle böyle sebzeleri, etleri, büyük ürünleri keserken, doğrarken kullanıyoruz. Yine çok kullandıklarımızdan bir tanesi slicing knife dedikleri. Yani dilimleme bıçağı. Bir sunumda etleri keserken, daha güzel güzel keserken kullandığımız bıçaklardan bir tanesi eğer et balık işleri yapıyorsanız fileto bıçağı bunun hem esnek olanları var bu şekilde ya da esnek olmayanları var eğer balık yapıyorsanız esnek olmayanı tercih edin daha çok etleri kemikleri sıyırıyorsanız da esnek olanı tercih edin derim Ekmek bıçakları var tırtıklı. Pandispanya bıçağı da olarak da kullanıyoruz. Böyle tırtıklı bıçakları daha çok ekmekleri, kurabiyeleri, hamur işlerini dilimlemek için kullanıyoruz. Sebze bıçağı var. Bunun hem tırtıklısı var hem tırtıksızı var. Bunları da çok sık kullanıyoruz. Doğru bıçağı doğru ürün için kullanıyor musunuz?